Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Türkiye'nin en korkunç 5 yerine gideceğiz. Korku dolu bir maceraya hazır mısınız? 5 numara Davutlu Köyü. Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesine bağlı Davutlu Köyü, Türkiye'nin gelmiş geçmiş en korkunç destinasyonu olarak anılıyor. Bu köyde yaşanan olaylar öyle ürpertici, öyle trajik ki kimse bu köyün adını bile anmak istemiyor. Davutlu Köyü uzun yıllardır kaderine terk edilmiş durumdayken, Kara Dedeler isimli sinema filmi köyü tekrar ülke gündemine taşıdı. Bu köyde geçen olayları konu eden film, bölgeye olan merakı arttırdı. Film sonrası pek çok içerik üreticisi veya vlogger köyü ziyaret ederek videolar çektiler. Köyün lanetli hikayesini insanlara aktarmaya başladılar. Oysa köyde olan olaylar zaten yeterince korkunçtu.
Ardından ayak sesleri geldiğini duymuş. Sonra bakmış, ayak izleri görmüş. Böyle senin başına gelen bir şey var mı onu soracaktım emmicim. Hani garip şeyler falan.
Gelmez olur mu ya? Geçen benim evimin kapısını yaktılar bunlar. Kapısını yaktılar.
Hadi ya.
Gece gelip atımı alıp kaçırıyorlar. Gece kaçıyorlar. Ha, biliyorlar gece.
Ata.
İnekler süt vermiyor. Tavuklar yumurtlamıyor. Karılar hamile kalmıyor burada ya. Ya daha ne olacak ya?
Emmi kim yaktı kapını?
<laughs> Onlar Karadedeler, Karadedeler.
Kim? Kimler nerede? Emmi neredeler? Emmi neredeler? Kim bunlar? Emmi! Nasıl ya? Ne oluyor? Bu ne ya? Bu ne ya?
Gelelim olaylara. 1989 yılında köyde birdenbire baş gösteren esrarengiz olaylar köylülerde büyük bir korku yaratmış. Köylüler gece dışarı çıkamaz olmuşlar. Kara dedeler olarak adlandırdıkları dünya dışı varlıklar zamanla köyü ele geçirmiş. Köylüler bu hadise sonrası jandarma çağırsalar da kolluk kuvvetleri olayı çözememiş. Bu olayları duyan bir gazeteci, köyde olanları anlamak ve tanıkların ifadelerini kaydetmek için Davutlara gitmiş.
Bir süre burada kalan gazeteci başına gelenlere dayanamamış ve kamerasını köyden küçük bir çocuğa bırakarak oradan kaçmış. Çocuğun kamera ile çektiği görüntüler ve çocuğun köyde yaptığı katliamsa hala gizemini koruyor. Dünya dışı varlıkların bu olayların sebebi olduğu düşünülüyor. Gazetecinin ise evinde intihar ettiği biliniyor. 4 numara 129 numaralı apartman. 129 numaralı apartmana ev sahipliği yapan ilimiz başkent Ankara. Rivayete göre ODTÜ'de okuyan iki kız öğrenci kaldıkları öğrenci evinde bir ayin düzenleme kararı almışlar. 2009 yılında gerçekleştiği söylenen bu olayda gece yarısı 01 sularında öğrencilerin düzenlediği satanist ayin başlarına büyük bir bela açmış. 129 kapı numaralı apartmanın en üst katında gerçekleşen bu eylem maalesef öğrencilerin ölümüyle sonuçlanmış. Kızların hayatını kaybettiği gece apartman sakinlerinin iddialarına göre şiddetli bir deprem yaşanmış ve eşyalar duvardan duvara savrulmuş. Yaşanan tüm bu olaylar sonrası apartmanın tamamen terk edildiği söyleniyor. 129 numaralı apartman artık bir harabeye dönüşmüş olsa da bazı meraklı insanlar bu paranormal binayı ziyaret etmekten çekinmiyor. Binaya girenler içeriden çok pis kokuların geldiğini ve camların, kapıların kendi kendilerine kırıldığını söylüyorlar. 3 numara Issız Cuma Mezarlığı. Türkiye'nin tüyler ürpertici mekanları arasına giren Issız Cuma Mezarlığı, Ege'nin şirin kentlerinden Çanakkale'nin Yenice ilçesine bağlı Seyvan ve Çakıroba köyleri arasında bulunuyor. Bu iki köy arasına 1300'lü yıllarda yapılan camiye etrafta hiçbir şey olmadığı için Issız adı verildiği söyleniyor. Bu camide pek cemaat olmadığı için eskiden sadece cuma namazları kılınıyormuş. Bu nedenle caminin adı gitgide Issız Cuma'ya dönüşmüş. Asıl mesele ise bu caminin etrafında bulunan ve çok eski bir mezarlık olan Issız Cuma Mezarlığı'nda geçiyor.
En eski mezar taşı 700 yılından fazla bir dönemden kalma olan mezarlıkta yaşanan paranormal olaylar, bu olayları bilenleri ve dinleyenleri dehşete düşürüyor. Yaklaşık 55 yıl önce bir kız çocuğu dünyaya getiren bir kadın, çocuğun doğumundan kısa bir süre sonra hayata gözlerini yummuş. Ardından da 20 günlük bebeği hayatını kaybetmiş. İkisinin de cansız bedenleri yan yana gömülmüş. Bir gün köylüler bu iki mezarın birleştiğine şahit olmuşlar. Aile fertlerinin müdahalesiyle ayrılan mezarlar birkaç gün sonra yeniden birleşmiş. Onca insanın çabalarına rağmen ayrılmayan iki mezar, köy halkının o bölgeden korkmasına ve çekinmesine neden olmuş. Bu olayın bölgeyi lanetlediği de düşünülüyor. 2 numara Sakarya Büyülü Köy. Bundan neredeyse 100 yıl önce 1921 yılında Sakarya'da bir köy tamamen boşaltılmış. 117 haneli köyün boşaltılma sebebi ise bizleri korkunç bir gerçek ile yüz yüze bırakıyor. Köyde bir anda ortaya çıkan çığlık sesleri ve esrarengiz olaylar köy halkını oldukça rahatsız etmiş. Bir süre sonra köylülerin hayvanları hastalanıp ölmeye, köylüler arasında büyük anlaşmazlıklar çıkmaya başlamış. Kin gütmeler, kavga etmeler derken tüm köyün huzuru kaçmış. Köyün toprağının da gitgide verimsizleşmesi herkesi büyük bir korku içine itmiş. Olaylar bunlar ile de son bulmamış. Köyde hamile kadınların düşük yapma olayları ve çocuk kaçırma artmış. Bir gün kaçırılan çocuklardan biri gece vakti evine geri dönünce olaylar çığırından çıkmış. Saçları sıfıra vurulan çocuk Latinceye benzer sözler söylüyormuş. Üstelik gözleri de ama edilmiş. Bu olay üzerine 117 hane de köyden kaçmış. Olayların bu boyuta gelmesinde köye büyü yapılmasının sebep olduğu rivayet ediliyor. Bu nedenle de köyün adı Büyülü Köy'e çıkmış. Bu köye azem büyüsü yapıldığı söyleniyor. Hatta köyde bu isimde bir korku filmi bile çekildi.
13 numara Büyükada Rum Yetimhanesi. Dünyanın en büyük ikinci ahşap yapısı olarak da bilinen Büyükada'daki Rum Yetimhanesi, aynı zamanda korkunç olayların yaşandığı bir mekan olarak da nam salmış durumda. Bir dönem otel olarak planlanarak yapımı tamamlanan bu bina, gerekli izinler alınamayınca Balıklı Rum Hastanesi'nde barınan yetim çocuklar için bir yuva haline getirilmiş. Bu yetimhanenin açılmasıyla dönemin Osmanlı Sultanı Abdülmecit bizzat ilgilenmiş. Yetimhane açılmasına açılmış. Ancak bu kocaman binada şartlar çocuklar için hiçbir zaman iyi olmamış. Bir gün sebebi bilinmeyen bir yangının çıkması ise bu yetimhanenin sonunu hazırlamış. Yangında maalesef pek çok çocuk acı bir şekilde hayatını kaybetmiş. Bu acı ölümler sonrası yetimhane kapanmış olsa da o kötü atmosfer asla binadan dağılmamış. Bina ve çevresinden halen çocuk çığlıklarının ve haykırışlarının geldiği söyleniyor. Zaten yetimhaneye giden bir yol bile mevcut değil. Değil turistler, yerli halk bile o civara ayak basmıyor. Binaya yaklaştıkça çığlıkların seviyesinin arttığı söyleniyor. Türkiye'nin en korkunç 5 yerini birlikte keşfettik. Peki sizce bu yerlerden hangisine gitmeye cesaret edebilirsiniz? Yorumlarda yazın ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Korkunun gölgesinde yeni videolarda görüşmek üzere.